Arzuhal eyledim derdimi güle. Bülbülüm olduğun bu mudur dedi. Dedim uğrundayım azmi rah ile. Aha yol aha sen yürüdür dedi. Cevrinden ötesi insaf bayramı. Muhabbet ateşi pişirir hamı. Dedim ki bir gülsen yensem evhamı. Rahata meyletme diri dur dedi. Gülün aşkı ile yundum arındım. Kokusundan çok nağmeler süründüm. Vuslat için her çileye direndim. Aşkıma talipsen geri dur dedi. Bu yolun vuslatı yolda olmaktır. Mesnedini maksadında bulmaktır. İkan ile dirilikte ölmektir. Bilmeyen ömrünü çürüdür dedi. Nefesiyim aşık aşktan olmadır. Ömür yapıp ettiğini bulmadır. Yalan dünya bir ağlayıp gülmedir. Ölen gözlerinin feridir dedi.